Ne yapıyorsun dayı? İki Teker'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır motosiklet sürmüyordum. Çünkü daha doğrusu uzun zamandır doğru dürüst motosiklet süremedim. 10 gündür tatildeydim zaten. Ondan öncesinde de bir tatile gitmiştim falan filan. Derken bayağıdır böyle motosiklet sürmeyi özledim. Yaklaşık bir 10 gündür de binmediğim için açayım dedim kamerayı, biraz dedim muhabbet edelim. Oğlum burası neyse. Biraz dedim muhabbet edelim. İnsan 10 gündür motosiklet sürmeyince, hatta bir gün bile sürmeseniz şeyi fark et. Dayı sen nasıl gidiyorsun ya? Nereye gittiğin belli değil. İnsan şunu fark ediyor. Ulan hani unutmuşum. <laughs> Bildiğin unutmuş gibiyim yani şu an. 10 gündür sürmeyince. Öncesinde de bayağı sürmemiştim. Hop güzel tozlu viraj. Şantiye. Bayağıdır sürmeyince unutmuşum. Neyse kamerayı açayım muhabbet edeyim dedim. 10 gündür motosiklet sürmeyince ne yaptım? Ya benim herhalde aküm zayıfladı nedir? Motosikleti böyle uzun zaman kullanmayınca biraz zor çalışıyor. Aküdendir diye tahmin ediyorum. Ya da ne bileyim ya benzine mi bir şey oluyor anlamadım ki. Ama aküdendir diye tahmin ediyorum. Çünkü vurdurunca direkt çalışıyor. Neyse ama bugün Allah'tan vurdurmadım. Bugün biraz marşa uzun bastım, çalıştı. Uzun zamandır motosiklet kullandığımızda ne yapmamız gerekiyor? Motoru çalıştırmadan önce. Ben ne yaptım? Brandasını bir kaldırdım. Branda vardı. Kelkör. Sağ olsun Gökhan hediye etmişti. Brandayı kaldırdım abi. Tabi kediler brandanın altından ne işler gördüyse her taraf kedi çamuru, böyle kedi pisliğiydi. Pati izi. Onları bir temizledim. Onları temizledikten sonra şey yaptım. Hemen motorun etrafında şöyle bir tur attım. Baktım eksiği, gediği, kırığı var mı ya da düşürmüşler mi, bir şey olmuş mu diye sağına soluna baktım. Ondan sonra da hemen lastik havalarını kontrol ettim. Ben de bir tane ufak Çin'den aldığım 1-2 dolara PSI ölçer var. Onları kontrol ettim. Ön lastiğimde, arka lastiğimde 3 birim düşmüş. Benim ön 29, arka 32 idi.
Onlar abi ön 26'ya düşmüş. Arkada 29'a mı 28'e mi ne düşmüş. Onlara hava vuracağım. Daha hava vurmadım. Yani onlar çok büyük sıkıntı değil. 3 birim düşmesi. Ama hava vurmak gerekiyor. Onlara hava vuracağım. Geri kalan herhangi bir yerinde bir sıkıntısı yok. Aynalarıyla mı oynamışlar? Ne yapmışlarsa aynaların ayarı kaçmıştı. Aynalarımı falan düzelttim. Baktım yağ falan kaçırmış mı sağına soluna. Yağ da kaçırmamış. Lastikler de fena değil. Yola çıktım. Bunları yapmazsanız ne olur? Bunları yapmazsanız örneğin lastiğin hava basıncı fazla düşmüştür. Viraja girersiniz. Motorun arkası gezer ya da düz yolda da hani lastiğin düzensiz aşınmasına sebep olur. Birkaç şeyler olur. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunlara önem göstermek lazım. Ya da lastiğe çivi girmiştir, bir şey girmiştir, görmemişsinizdir. Ne yapıyorsunuz ki ya? Şunların hareketlere bak az. Kimse nereye gideceğini bilmiyor. Bunlara dikkat edin ki gönül rahatlığıyla motorunuza binin. Dediğim gibi tatildeydim. Tatil güzel geçti. Kötü değildi. Ondan öncesinde de bir tatil yapmıştım zaten. Gayet keyifli geçti. Bunlarla alakalı, tatille alakalı birkaç video var elimde. Onları sizle paylaşırım. Yavaş paraşütü falan yaptım ama video çekmedim kendime. Mustafa'nın videosu var. Belki onu yayınlarım. Kardeşimin. Lan yanlış gidiyoruz. Soldan gideceğiz. Onları paylaşırım. Öyle şeyler yani. Bak vlog yapmayınca da insan tutuluyor ya. Dili falan tutuluyor yani. Tutukluk yapıyor. <laughs> Ama o hamlama mevzusu cidden çok fena ya. Şu an motor üzerinde kendime emanet hissediyorum. Şimdi sinemaya gideceğim. Öyle biraz bakalım. Jason Statham'ın güzel bir filmi çıkmış. Ya güzel olmasa da ben o adamın filmlerini seviyorum yani. Film güzel mi değil mi bilmiyorum da. O filmi izlemeye gidiyorum. Boyaka Sinema Ping'e. Öyle. Siz siz olun. Uzun süre motorunuza binmediğiniz zaman böyle üzerine biner binmez özgüven patlaması yaşayıp da gaza gelip de saçma sapan hareketler yapmayın. Patlamanız an meselesi olur. Hani yolda tabi bu şeylere falan da dikkat edin. Benim gibi kontrol edin sağını solunu. Bakın bir sıkıntısı var mı?
Onlara baktıktan sonra motorunuza gönül rahatlığıyla binin. Dikkat edin yani. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ha, dur lan dur. Yok öyle. Ekipmansız motora binmeyin. En azından kasksız binmeyin yani. Kask bari takın. Gerçi artık kasksız binen çok az ama ben yine de uyarayım. Görüşürüz. Bay bay.